Bu arsayı iki bin üç yılında kaç paraya aldın? Aklıma bir şey geliyor. Şimdi dediniz ya, torun yok. Kız evlenmedi. Peki ilaçlamayı nasıl yapıyorsun? Bahçede de bir bahçeye bir girdim, bana saldırdılar sanki. Saldırmadı. Evet, herkese merhabalar arkadaşlar. Yine doğanın içinde bir yerdeyim. Heyecanlanabilirsiniz. Gerçekten çok güzel bir video sizi bekliyor. Ben çok heyecanlıyım. Bazen bazı videolarımın hazırlığı oluyor. Ne konuşacağımı ayarlamaya çalışıyorum. Bazen de hiç o videonun hiçbir hazırlığı olmuyor. Moralliyim. Karşımda iki tane bilinçli insan var. Karşımda iki tane emekli var. Ve en önemlisi hayat enerjileri var, moralleri var. Çok yer geziyorum, çok köy geziyorum. Bazı bahçeler böyle kaderine terk edilmiş. Bazıları ise içine girer girmez size heyecan veriyor, moral veriyor. O bahçelerden bir tanesiniz ve zaten birazını gördünüz. Şu an kameranın arkasında da iki tane gülen göz bana bakıyor. Onlarla tanıştıracağım. Bahçelerini gezeceğiz. Bir göç hikayesi ama göç hikayesi gibi algılamayın. Yıllar yıllar önce göçmüşler buraya Ankara'dan. Bana bazen kızıyorsunuz ya. Şöyle çevireyim. Niye insanları yürütüyorsunuz diye. Hadi gelin de burada yürütmeyin insanı. Tanıştırıyorum sizi.
Merhaba.
Merhaba.
<laughs> Bakın.
İyi, iyi ki de geldiniz.
Bakın. <laughs>
İyi ki de tanıştık sizinle.
Tanıştık.
Sevgili genç arkadaşlarım.
Genç, ya,
Ha, teşekkür ederim.
Artık sizler benim genç arkadaşlarımsınız.
teşekkür ederim.
Çünkü sizin verdiğiniz enerjiyi ben her yerde bulamıyor biliyorum.
Teşekkür ederim.
Ben de emekli öğretmenim. Ankara'dan geldik buraya. Aşağı yukarı on dokuz yıl oldu. E, eşimle birlikte burayı boş bir tarla olarak aldık. Burası tamamen gördüğünüz çorak bir araziydi. İki dönüm.
Merhaba. Ben yirmi beş yıl memuriyet hayatından sonra emekli oldum. Eşimle birlikte Toparlar'a yerleştik. Ee, ve burada bir şeyler yapmaya başladık. Gençleştik, öyle diyeyim.
<laughs> Zaten zaten sohbetten,
<laughs> Gençleşiyoruz.
Genç.
önceki sohbetimizden anlıyorum ben.
Evet.
Kimsecikler yokken burada, komşun da yok, kimse yok, ağaç da yok. Bunların hepsini sen ektin. Şimdi biraz sonra hepsini konuşacağız İbrahim abi. O zamanki direncini anlayamıyorum ben ya.
O zaman gençtik. <laughs> Genç diyorsunuz ama o zaman daha gençtik.
<laughs> Ama şu anki yaptıklarını da evet başlayalım.
Doğa sevgisi.
Şimdi e, çocuklarınız var mı? Hemen oradan girelim. Çocuğunuz var mı?
Bir kızımız var, İstanbul'da yaşıyor.
Evli mi?
Bekar. Orada torun yok.
Aa, torun da yok. E, buraları kim değerlendirecek böyle?
<laughs> Şey var, e, yeğenlerimizin çocukları var.
E, artık eş çocuklar var, eş dost sizlerin çocukları.
Torun, torunlarımız. Evet.
Bizim de torunumuz sayılır artık onlar.
Dostların çocukları var.
Harika, harika. Şimdi insanların yavaş yavaş dikkatini çekmeye başlayabilir. Her tarafta güller görüyoruz. Bir gül hastalığı var herhalde. Şöyle yürüyelim.
Evet.
Biraz sonra bahçenin arka tarafına da gideceğiz arkadaşlar. Asıl olay orada.
Örneğin şu çok güzel kokulu.
Bu Bulgaristan kökenli. Yani Bulgaristan'dan gelme bir gül. Örneğin şuradaki yine öyle. Yani şu anda belki Türkiye'de her yerde var ama bizim ilk diktiğimizde bunlar Türkiye'de belki yoktu.
Hı hı. Hı hı.
Sonra
Yani gül, gülü çok sevdiğimiz için bahçemizi gül bahçesi yapmak istedik.
evet. Bir de şey var. Tabii tavuklarımız olduğu için biz başka böyle çiçekleri daha bir ortamı değiştiremiyoruz. Çünkü tavuklar hallediyor.
İbrahim abi gözünü seveyim, daha ne yapacaksın Allah aşkına, maşallah ya. Şurada filmlerdeki gibi şey var.
Evet.
Bakın arkadaşlar, hani böyle artık fotoğraf çekme yeri mi dersiniz? Ondan sonra ya adam uğraşmış yani.
Ama onlar döküldü, o geçen rüzgar bayağı bir zarar verdi.
Evet. İçinden geçince bakın şuraya var ya, Sırbistan'daki gibi bir tane hikaye var. Şu an belki bilenler vardır. Çok girmeyeyim o konuya. Bir hikaye yazsanız içinden geçtiğin zaman şöyle oluyor falan diye. <laughs> Mutlaka yani öyle bir yer yani. Öyle bir şey yani. E, Köyceğiz'desiniz şu anda.
Şöyle diyelim, ben kırk beş yaşında emekli oldum. elli yaşında buraya geldim. Yani Toparlar'a, Köyceğiz'e. Eşimle birlikte.
Köyceğizli olduk.
Artık Köyceğiz'liyiz yani.
Nereden gelmiştiniz?
Köyceğiz.
Ankara'dan.
Doğayı seven insanı da sever, hayvanı da sever.
Evet. Sen bir şeyle uğraşıyorsun. Onu anlatır mısın lütfen?
Ben e, barınakta gönüllü olarak çalışıyorum iki bin on beşten beri.
Köyceğiz Hayvan Barınağı'nda.
Köyceğiz Belediyesi'nin hayvan barınağı var.
Hı hı.
Orada iki bin on beşten beri haftanın bir günü mutlaka oraya gidiyorum. Kendimi ona göre programladım.
Harikasın ya.
Ee,
Çok özür diliyorum ama yaşını sormak istiyorum. Yani bun, ha bunu sen zaten böyle bir kaygılarımız yok.
altmış beş yaşındayım. Yok, öyle bir sorunum hiç yok.
Böyle bir şeylerimiz yok değil mi? İnsan değişebiliyor.
altmış beş yaşında hayat altmış beş yaşından sonra başlıyor.
Hı hı.
<laughs>
Yani e, bizi böyle kalıplara sokmuşlar ya.
Hayır, öyle bir sorunum yok.
Onu söyleme, bunu söyleme, şöyle yapma falan. Böyle bir şeyimiz yok.
Hiçbir zaman olmadı zaten.
Yani.
Ee, her yaşın kendine güzel, ait güzelliği var. Doğayla barışık yaşadığımız sürece de kendimizle de barışık yaşamış oluyoruz.
Bahçede de bir bahçeye bir girdim, bana saldırdılar sanki.
Beş tane.
Saldırmadılar da hani sizi koruyorlar tabii ki.
Ama önce tabii bir
Bir baksana.
Tanıma, tanıma safhaları var.
dost olarak
Bak.
<laughs>
alıştı.
Bak. Şimdi sen benden kaçıyorsun bakalım. Orada da yatıyor.
Orada dost, o bizim evimizin tek erkeği.
Dostumuz, zeytinimiz.
Dört tane dişi var. Bir tane erkek var. Bu
Hepsi, hepsi
Be- beni kokladı, alıştı bana.
tabii bu zeytinimiz.
kısırlaştırılmış.
Hı hı.
Bu çok uysaldır. Bu çok mazlum. Dostumuz da bizim bir tanemiz tabii.
Can onlar, can, can.
Bu, bu koruyucusu bu.
Dostumuz evin koruyucusu.
Bana demin arabamdan çantamı aldırmadı ama <laughs> sonra alıştı.
Evet, ama koruyor. Bizi koruyor.
Şimdi şöyle bir eviniz var. Güzel böyle.
Duvardaki çinileri ben kendim yaptım.
Ya bir şey söyleyeceğim ya. Beni var ya çıldırtacaksınız ya. Bunlarla uğraşmak falan.
Tabii çok büyük emek var.
Kendinizi ona e, endeksleyeceksiniz mutlaka. Başka türlü yapamazsınız.
Bu arada Sibel abla ile ilgili bir şeyimiz var. Sibel abla bizim buradaki Ege e, dayanışma grubumuz için bize de destek olacak.
Evet, olurum.
Tecrübelerini yansıtacak bize.
Evet, olurum.
Böyle güller. Bu arada hiçbir şey yok dedin ya İbrahim abi buraya geldiğinde. Bütün bu ağaçları sen diktin.
Tabii.
Şu e, serviler merviler ne bunlar böyle, hurma falan var orada.
Hurma, onlar tabii çok ufaktı.
Aldığımızda ama şimdi levhası oldu.
O hurmayla ilgili benim şeyim var. Fethiye'de, Fethiye Belediyesi böyle yol kenarlarında şeye giderken, aşağı çalışa inerken yol kenarına dikmiş ve ondan çıkan hurma mahsulünü esnafla paylaşıyor.
Hmm. Estağfurullah.
Muazzam bir şey ya.
Bizimki tatlanmıyor. Tatlansa biz zaten ama komşularla,
Biz de paylaşırız.
Kesin.
ay bizdeki erikler falan oldu mu zaten komşularla paylaşıyoruz. Bizim
<laughs> İbrahim abi sen nereliydin?
Urfa.
Şanlıurfa.
Şanlıurfa.
Çiğ köfte falan olayı var mı sende?
Tabii tabii.
Böyle tava, havaya atıyor musun böyle?
Olmaz olur mu?
Ta, yok o havaya atmıyor.
Yok, atmıyorum.
O zaten gösteriyor. Şov, o şov.
Hangi yöntemle yapıyorsun sen çiğ köfteyi?
Çiğ köfteyi bizim Urfa'nın esas yapılma şeklinde.
Urfa yöntemi.
Yani şimdi başkaları alınmasın, Adıyamanlar şunlar bunlar kızmasın bize ama Urfa'dakilerde biz etsiz yapmayız bir. Eti, tabii eti kıyma
Etsiz.
Etsiz çiğ köfte.
olarak almayız. Kendimiz aldığımız parça etten evde robotla onu macun haline getiriyoruz. Ve içerisine kesinlikle zeytinyağı, limon, bilmem başka bir şey konmaz. Sadece Urfa'nın yedi karışım baharatı var. Onu koyarız.
Hmm.
Bildiğimiz isotumuzla, kendi yaptığımız tabii salçamız ve biberimizle ve biber salçası.
Çok güzel.
Urfa'da biber salçası demiyor, biber, biber reçeli.
Biber reçeli. Peki İbrahim abi, biz e, Urfa çiğ köftesi yemek için Urfa'ya mı gideceğiz?
Biber reçeli.
Değil canım, burada, buraya
Tamam.
Her zaman buyurun.
gelin, burada var.
Her zaman buyurun.
<laughs> Etimi alır gelirim ben, tamam mı?
Yok, eti alamazsınız.
Et, hayır hayır, hayır, onu siz
Neden?
Yap,
bilemezsiniz.
Öyle mi?
bilemezsiniz ki.
Ha, siniri miniri var içinde.
Tabii onu ben ben şimdi bir köfte bir yerde arkadaşlara da yapacaksam leğenimi, bıçağımı, bütün malzememi, çünkü o soğanları da ince ince maydanozu
Tabii.
İbrahim abi şurada böyle bir e, biz böyle ailece gelelim, böyle güzel bir, yani bakın
doğramak zorundayız.
Tabii ne zaman isterseniz.
arkadaşlar yeni yeni tanıştık. Yani böyle şehir köy algısı olayına girmeyelim de burada bırakayım konuyu, mutlaka e, anlaşılabilmişizdir. Ya yeni tanıştık. Şu gözlere bakın ve çoluğumu çocuğumu alacağım, geleceğim.
Buyurun.
Burada
Tabii tabii bekleriz.
Ne zaman isterseniz.
sohbetimizi yapacağız.
Tabii.
Bir aile daha kazandım.
Ne güzel.
Biz de sizi kazandık. Yeni bir aile kazandık.
Ben böyle bakıyorum yani. Semaver yaptılar bu arada. Biz geleceğiz ekip olarak. Tek ben. <laughs> Ekip olarak geleceğimiz için pek bana semaver yaptılar sağ olsunlar. Şimdi burası sizin zaten girişiniz.
Evet.
E, bu arada kaç dönüm arazi burası?
İki dönüm.
İki dönümü çok güzel bir şekilde kullanmışsınız. Peki evi tam ortaya yapmanızın bir amacı var mı? O zaman düşündüğünüz bir şey var mı?
Şimdi bir yola çok yakın olmasın dedik.
Tamam.
otuz beş metre geriye çektik.
Arkadaşlar az önce anlattığım konu şu. Tamamen arazi bu şekildeymiş.
Tabii tabii.
Buradan <laughs> bu araziye dönmüş yani. Ne kadar çok ayrıla, ayrılıyorsunuz evden? Böyle hani iki günlük falan ayrılabiliyor musunuz?
Yani ancak günübirlik.
Çünkü hayvanlarınız var.
Mümkün değil. Hayvanlar var.
Evet, canlı olduğu sürece
Bütün buradaki tavuklar var. Artı kedi var içeride üç tane. Yani onların
Böyle dertli mi söylüyorsun, dertsiz mi söylüyorsun onu anlayamıyorum, tamam
değil.
ikisinin ortası.
mı? İkisinin ortası.
<laughs> İkisinin ortası.
İkisinin ortası. Hayır şöyle, şimdi vicdanen zaten yapamayız. Onları bırakamayız.
Yani dışarı çıkıp geldiğinizde, bir bahçeye girdiğinizde ne hissediyorsunuz? Onu bana bir söylesenize.
Evim evim güzel evim.
<laughs> Bahçede.
<laughs>
En, hemen ilk baktığımız önce bir vukuat var mı?
<laughs> Tavuklar yenmiş mi?
Gelmiş mi?
Ondan sonra <laughs> içeriye giriyoruz, bakıyoruz.
Şu benim e, zenginliğimi ben anlatamam insanlara. Ee, insan insan geziyorum, hikaye hikaye geziyorum, köy köy geziyorum ve o enerjiler bana geçiyor.
Ne güzel.
Hani doktor böyle kötü enerjili olur ya, niye?
Hmm.
Çünkü hep hasta geliyor ona yani.
Hasta geliyor, doğru. <laughs>
Ben de böyle enerjili insanlara bayılıyorum. Şimdi bakın burada da her taraf gül.
Bakın mesela şu Arap Yasemin'in.
Arap Yasemini.
Evet.
O kokusu gelmeye başladı zaten.
Müthiş.
E, dediğim taraf bu. Evin arkası daha magazin dolu, daha enerjik dolu. Çünkü yemeli, içmeli, oturmalı, sohbetli, muhabbetli, hayvanlı falan bir yer yani burası. E, ilk önce aşağıdan başlayayım. Ha pardon, özür diliyorum. Şurada bir topluluk var. Bu e, kes, hiçbir şey atılmıyor havası var çiftlikte.
Evet. Şimdi burada mavi selviler şu rüzgardan ve o çok fırtına çıktı, yıkıldı onlar.
Hı hı.
Onları kestik. Burada bunları değerlendiriyoruz. İşte fırında yakıyoruz. Kalanlar torf oluyor. Zaten köpekler altını kazıyor, bizim torfu çıkarıyor.
Torfu çıkartıyor değil mi?
Onları
Şişelerimiz, plastiklerimiz de ye- gerekli yerlere konuyor. Hiçbir zaman çöpe çok az şey atarız. Yani atılma, her şeyi mutlaka bir, bir şekilde yerleştiririz yerine.
Sibel abla az önce anlattın ya bana, bu kadar işleriniz arasında yani bahçeyle uğraşıyorsunuz, beraber yaptığınız işler var falan. Bir de diyorsun ki kremle mremle uğraşıyorum.
Evet. Tabii.
Yani kendime meşgale buluyorum diyorsunuz.
Yani kendime meşgale buluyorum. Bir de annemin, annemden kalan birçok şey var, tarif var. Onları yani benimle benimle birlikte gitmesini istemediğim için paylaşmak, insanlara bunu anlatmak.
Bak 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 bak. <laughs> Çok keyifli.
Ee, tabii en keyifli.
Eşim, eşimi getireceğim.
Tamam.
Eşimi getireceğim. Böyle oturun.
Ya yağ, bütün yağları yapıyorum. Yani bütün bitkilerden yağ yapıyorum. E, bitkilerden, yabani bitkilerden, şifalı yabani bitkilerden sirke yapıyorum. Bunu cilt toniği olarak kullanıyorum.
Şu soruyu sormak istiyorum. Bir emekli veya e, bir yaşını almış, çok değerli yıllarını geçirmiş, yaşını almış insanlar hayatlarını nasıl enerjik geçirmeli? Ne yapmalı? Mesela demin çok güzel mesaj verdiniz. altmış beş yaş, yetmiş sekiz yaşındayım kardeşim, doksan iki yaşındayım ya ben.
Evet.
Yani diyebilirim. Bize bu algının içine sokuyorlar. Nasıl geçirmeli?
yaptığımız zaten hep burada hayvanlarla ve bahçeyle.
Sosyalleşme anlamında.
Ha, sosyalleşme bizim e, yürüyüş grubumuz var.
Sosyalleşme
Her e, pazar günü, yani bu şöyle diyeyim, Ekim ayı gibi başlıyor.
Hı hı.
Haziran.
Haziran'da, yani havalar ısındığı zaman e, bırakılıyor. Her hafta pazar günü Face'te yayınlanıyor. Gelmek isteyenler oraya bildiriyor.
İsimlerini
Yürüyüş yapıyorsunuz.
İsimlerini yazıyor. Yürüyüş yapıyoruz.
bu bölgede,
Böyle dağları taşları mı?
Tabii tabii.
bütün bu bölgedeki
Örneğin işte bu hafta pazar günü Ekincik Çandır yürüyüşü var.
<laughs> Ya var ya, hastayım size. İnşallah enerjim, yani Allah ömür verirse enerjim sizin gibi devam eder inşallah. Maşallah diyorum.
güzel.
Bu arada yan tarafta düğün var herhalde.
Evet, düğün var.
Düğün var.
Çalgı çengi böyle devam
Komşuların düğünü var.
<laughs> Evet.
ediyor yani.
Davetiye geldi.
Davete geldi mi?
<laughs> Geldi.
<laughs> Bu çimler, dikkatimi çeken bir şey var. Şimdi ön taraftaki çimle buradaki çim farklı.
Ön taraf. Bu farklı çim.
O, e, bu farklı. Oradaki çim e, nedir?
Onun e, neydi?
Bu tarafta yok ama.
İsmini bilmiyorum.
Ziyesta mıydı? Ziyesta diye bir çeşit.
O halı saha çimi gibi çok kalın abi.
Kalın, e, onun dediğim gibi yani kendinden yürümesi, başka şey çimi de yaşatmıyor yalnız.
Yani bir tane to- e, kökünü aldık, ektik bir yere.
Kökten çekiyoruz.
Yayılıyor.
Heh, bunlar böyle kalınca.
Bunlar bu yayılsın diye buraya da diktim.
Halı, halı gibi, görüntüsü halı
Evet evet, çok
Yani
gibi, evet.
sert ve sağlam, kaliteli bir şey yani.
Hı hı. Ekmek almıyoruz.
Oo, mükemmel.
tabii dışarıdan alıyoruz.
Ee, taş fırın yaptık kendimiz eşimle birlikte. Barbekümüz var.
Burada da Urfa'nın patlıcan kebabını yapıyoruz.
Ee, patlıcan kebabı.
Oo, neler olur neler zaten. Peki ekmeğinizi kendiniz yapıyorsunuz ama
Patlıcan kebabı.
Ekmeğimizi kendimiz yapıyoruz.
pazar ihtiyaçlarınızı, domates, salatalık, patlıcan, biber vesaire bunlar.
Yani onu seramız var. Artı tabii e, bahçemiz
Onu da kendiniz yapıyorsunuz. Tamam.
Tabii tabii.
var. Yani çok az pazarda alışveriş yapıyoruz.
Buralarda bir anım olsun istiyorum ya. Burada güzel böyle bir ekmek bir şey yapalım, böyle patlıcan kebap.
Ekmek olabilir, patlıcan olabilir,
Şeyi, ekmek yaparız.
Sohbet, yanına sohbetimizi koyarak keyfimiz.
şey olabilir, güveç olabilir. Güveç çünkü e,
Güveç yaparız. Tandır.
Tamam.
bizim için yazın en güzeli güveci atıyoruz, unutuyoruz.
Tabii canım. Şimdi
Ondan sonra akşam da çıkarıp yiyoruz.
Urfa'daki kadınların işleri çok şey rahat. Neden biliyor musunuz?
Yemek konusunda daha rahattır, evet.
Yemek konusunda. Evet, çok çeşit yemek yaparlar, çok güzel yaparlar da. Ama yazın özellikle hep fırına gider bizde. Tepsi kebabı yapılır. Tepsiye işte dizilir, verilir fırına. Fırından pide gelir, tırnaklı deriz. O oradan alınır. Yani yazın kadınlar rahat eder Urfa'da.
Hmm.
Biz de aynı şeyi burada yapmaya çalışıyoruz.
Harika, süper.
Eşim yapıyor yazın yemekleri.
Çok güzel. Bu neymiş abi böyle?
Nektarin.
Nektarin.
Ha. Peki i- ilaçlamayı nasıl yapıyorsun? Doğal ilaç muhtemelen kullanıyorsun.
Şimdi kendim şey yapıyorum. Gülleci bulamacı.
Ya İbrahim abi, ah, horozumuz da öttü.
<laughs>
Ee, İbrahim abi yani e, senin bu dirençte olman, bu istekte olman hala beni çok sevindiriyor ya. Yani örnek de olabilecek bir durum.
Yani
Hala hani ilaç konusuna dikkat etmen, işte e, boğazından geçirecek yemeklere nasıl ulaşabileceğine dikkat etmen, buna bu bahçeye bu kadar böyle emek vermen ben biliyorum yani.
Evet.
kırk metrekarenin nasıl olamadığını biliyorum.
Evet.
Bu şuraya bak, iki dönüm arazi.
Yani şöyle bir de onu açıkçası söylemek isterim.
Maşallah.
E, ilaçlama yaparken de mutlaka arıların saatini kontrol ederek yapıyoruz.
tabii canım.
Bak hadi buyur, yeni bir şeyler çıkıyor.
Yani başka türlü
Evet.
Akşam,
akşam ya da sabah çok erken saat ya da akşam saatlerinde doğal olmasına rağmen ilaçlar kesinlikle gündüz ilaç vermiyoruz.
genelde akşam yapıyorum. Portakal bu greyfurt kanlı dedim. Yani kırmızı greyfurt.
Hı hı.
Şu kanlı portakal. Şu jumbo limon. Bir tanesi aşağı yukarı bir kilo geliyor.
Jumbo limon bir kilo falan oluyor bir tanesi.
Şu.
Wow.
Buna aşı yaptık. Bu alttaki turunç.
Evet.
Üstü jumbo limon olduğu zaman fotoğrafını da çekmiştik gerçi.
Hmm.
Burada tabii sıcakta biraz olmadı ama ıhlamur.
Ihlamur.
Geçen sene biraz aldık.
Yani bir, birkaç pişirimlik alabildik. Öyle söyleyeyim.
Onu yani mesela şöyle bir doğal duvar oluşturmuşsun yani. Ben çok hastayım bu duvarlara. Hani ağaçtan duvar oluşturmuşsun.
Yani biz şimdi şöyle bir şey var. Bu şu anda yan tarafımız boş ama ileride bir komşu gelir.
Aha.
O da rahatsız olmaz. Biz de rahatsız olmayız.
Çok güzel, çok güzel. Arkaya doğru ilerleyelim bakalım. Bahçenin son bölümü.
Kümesim.
Burada kümes.
İbrahim sen istersen girebilirsin. Oo, dutlar da var. Geçen gün dut bozumu yaptık.
Evet. Dutlar var. Bunu
Bakayım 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 bakayım. Heh, yakınlarda var.
şurada tavuklar yiyor tabii de.
Ben <laughs> ben çok dutu sevmem ama bak şu, şu halini yiyorum yani.
Karadutumuz var.
Oo. Mükemmel. Buyurun hanımefendi.
Teşekkür ederim.
<laughs> Çok iyi. Ben onu da sen ye istersen ya.
Ben çok yiyorum diyormuş.
Ben her gün yiyorum. <laughs>
Kaç tane tavuk var?
kırk tane var.
kırk tane. Yu- yumurta
Karışık horoz da var tabii de. Yumurta şimdi biz sırf doğal verdiğimiz için yumurta yemi veya e, katkılı yem falan vermiyoruz.
yem mem nasıl yapıyorsun? Hı hı. Tamam, çok güzel.
Yani ya arpa veriyoruz ya buğday. Tabii buğday ne kadar doğaldır onu tartışılır ama başka çaremiz yok.
Olabildiği kadar.
Evet.
Veya biraz da bayat simit falan ekmek de alıyoruz bazen, veriyoruz.
Ya sizin yumurtanızı çıkarsın yeter yani. Var mı bir şeyler?
Evet burada evet o var. Şurada
Ha. Gene bugünün <laughs> mahsulü.
bugün dört tane vermiş.
Evet, çıktı.
Daha yaparlar. Birkaç tane daha yaparlar. Ha?
Aa, çok güzel. Şu hareket var ya, dünyalara bedel.
Evet.
Yumurta çıktı ve sana veriyor bunu.
Evet.
Ha, burada da gübre mübre.
Burada torf yapıyoruz.
Ha, bahçenin her tarafı torf zaten.
Burada incir ağacımız var. Burada hem be, yani lop sarı incir, orası da siyah incir. Aşırı. Evet, seramiz kaldı.
Sebze bahçemiz.
Oo, oo, oraya geçelim. En son yer ama en, en güzel yer oraya geçti.
Evet.
<laughs> Kendi kendimi sattım, oraya geçti. En güzel yer en sona kaldı. Şu bergamot.
Biraz soğuktan etkilendi ama bu sene yeniden.
Hı hı. Bizim çaylara koyduğumuz bergamot.
Evet evet.
Evet.
<laughs>
Re reçeli meşhur zaten.
Reçeli
Evet.
Bergamot reçelini yapıyorlar.
yapılıyor.
Her şeyin her şeyi yapılıyor ya.
Tabii.
Tabii tabii.
Ben bir de burada gördüm Sibel abla. Her şeyin yağ, yağı çıkartılıyor yani.
Tabii çıkar.
Çıkabiliyorsa ne, ne kadar güzel değil mi? Mesela mandalina reçeli yedim ben burada.
Tabii bütün, bütün bitkileri. Mandalina kabuğu, kabuğunun e, marmelatı oluyor aslında.
Marmelat.
Çok kişi bilmez ama bana göre reçelinden daha lezzetlidir.
Ha. Öyle mi diyorsun?
Arılarımız, asma var. Zaten boydan boya da asmamız var. Karışık üzümler var orada.
Şu görüntüye bakar mısınız ya? Şu görüntüye bakın.
Hı, geldi.
<laughs>
Zeytin.
Bak bu da kırmızı ceviz.
Ay, ay, çok güzel. Kırmızı ceviz.
Sakarya'dan getirdim bir fidanlıktan. Birkaç tane aldık. Bizi maalesef e, doğru vermemişler ama bunu doğrusunu buldum. Bu kayısı
Buraya böyle bir kayısı, depo gibi bir şey yaptınız.
Kayısı.
depo.
Burası İbrahim Bey'in çalışma yeri.
Bu kadar mı ayırdı kendine? Bu kadar dönümlük yerde.
Yok, içerisi ve
İçeride de
<laughs>
burası.
var şeyim. Burası şey e, depo karışık da dedim göstermeyeyim.
Tamam, yok istersen göstermeyebiliriz.
Burası İbrahim Bey'in deposu.
Yani şey daha düzenlemedim. İçeri dolu alet edevat.
Hiç sorun yok. <laughs> Tamam.
Her şey var.
Hani hanımlar da böyle evini göstermek istemez ya.
Yok.
Ay misafir gelmesin, çok pis evim.
Bu bir şeyimiz bizim Trabzon hurması. Bu çok güzel veriyor her sene.
Trabzonlara selam bu arada.
Selam. Burada
Enginarlarımız büyüdü.
Çelikler bu.
bunlar çelikliyorum işte böyle.
Sen var ya abi ne kadar zaman bulup da ne yapıyorsun ya?
Gülleri. Bakın şurada da şey var. Isırgan otundan gübre yaptık.
Isırgan.
Hı hı.
Onu hem ilaç olarak kullanabiliyoruz hem gübre olarak kullanabiliyoruz. Şimdi bu Japon üzümü.
Japon üzümü.
Bunun beş yılda vermesi gerekir. Artık bu sene bekliyoruz. Bakalım verecek mi? beş yıl oldu çünkü.
Bahçe Amazon ormanları gibi her şey var ya.
Şu defne. Şurada.
He, defne olması lazım. Ya giriyoruz.
Bu
Bir de böyle bir seranız var burada.
Bunları da şeyden yetiştirdim. Bir arkadaştan aldım. Bu üç yaprak denen. Yani turunç değil, turunçtan daha e, soğuğa dayanıklı, daha lezzetli e, mandalin portakal şimdi aşılarsanız.
Hı hı. Sibel abla sen hiç ilgilenmiyorsun herhalde bahçeyle. Hep İbrahim abi anlatıyor.
Bahçeyle, şey sebze bahçesiyle ben ilgileniyorum.
Burayla sen mi ilgileniyorsun?
Ama sera İbrahim Bey'e ait. <laughs>
Aha.
Şimdi şey var ya burada. E,
Aa, teyip gördüm burada. Ha bak ya bak enerjiniz de var ya buradan belli.
Aa, müziksiz yapamayız.
Bak kafamı çevirince
Müziksiz yapamayız.
müzik tabii.
yani böyle serada çalışırken oh bir de böyle müzik olmadan olmaz.
Tabii tabii. Hayır. Kışın şimdi yağmur yağıyor ya.
Hı.
Burada biz semaveri yakıyoruz.
Of of of.
Masamıza koyuyoruz. Bir de bizim öğretmenlikten alışkanlık ile bir masam olacak şey, sıra.
Sıramız olacak.
Ha ha sera.
Onun şeyi de orada, sıramın oturağı da var.
<laughs> Se- Sıra arkadaşlar.
Buna oturuyoruz burada.
Öğretmen olduğu için. Ha.
<laughs>
Eski günleri yad etmek için.
Şurada ejder meyvesi var.
Ejder meyvesi.
Şu papaya.
Geçen bana ejder meyvesi sormuştu biri ya. Papaya var. Yani
Papaya. Şu mango.
bu arada
Bunu geçen sene aldık, daha işte ancak veriyor.
o tropikal bitkilerin de oluyor mu olmuyor mu falan da görüyorsunuz.
Deniyoruz.
Serada deniyoruz bu sene, zaten deniyoruz.
Deniyorsunuz. Çok güzel.
Madagaskar Yasemin diye bir yasemin.
<laughs> Ya neler
Çok değişik bir yasemin.
Bütün dünyayı topladık.
anlatıyorsun. Vallahi bile.
<laughs> Türkiye'ye yetmedi.
Ya bıraksan var ya İbrahim abi sabahlara kadar konuşursun. Bak sana söyleyeyim ya.
Evet.
Biliyorum ben onu.
Mesela selluka çok güzel bir sarmaşık.
Nedir bu? Ha, sarmaşık.
Ama müthiş bir kokusu var. Çok güzel görüntüsü var.
Bir şey söyleyeceğim. E, yeme alışkanlığınız nasıl? Yani böyle e, yok sebze severim, yok et severim.
Çok yemek yemiyoruz. Ya yok yok öyle şeyimiz yok.
Sebze, yani Ege, Ege'ye
Uyumlu musunuz birbirinize?
Tabii tabii.
geldik. Ege'de sebzeye ağırlık verdik.
Tabii tabii.
Ee,
Vücudunuz mu öyle istedi yoksa hani
öyle olması, yani belli bir yaştan sonra daha çok sebze ağırlıklı
Yok.
sebze ağırlıklı değil mi?
olsun dedik ama şimdi ikisini eşitlemiş vaziyetteyiz.
Uyumlu musunuz birbirinize yemek konusunda?
Tabii.
Ne yaparsanız ikiniz de yiyorsunuz değil mi?
Benim şimdi yemek ayırt etmem ben.
Sağlık sorununuz var mı?
E biraz bu sene biraz çıktı biraz benim sağlık sorunum ama yani çok önemli değil.
Ufak tefek.
Yani hani her akıl vermek gibi olmasın, yaşınız benden büyük de e, hani her şeyin başı stres ya. O olmadıktan sonra
Evet.
Tabii tabii.
zaten problem yok yani.
Evet, doğru doğru.
Sinirsiz.
Stresimiz bu işte.
Ha işte.
Acaba soğuk vurdu mu?
Vurdu mu?
Ne oldu?
Çok stresteyiz.
Niye kurudu? Ne yapalım?
<laughs> Mesela bize geldiniz şöyle yapacaksınız. Ya Murat ya biraz sıkıntım var ya. Ne İbrahim abi? Ya şey tohumlarım kaybolmuş benim de.
Evet işte evet.
E, var mı sende o
Doğal
Ya
tohumlardan falan?
tohumlar kayıp.
<laughs> Diken mi battı eline?
Evet. Gül seven dikenine katlanıyormuş.
<laughs> Atasözünün çıktığı yer herhalde bu bahçe olabilir mi?
Herhalde.
<laughs> Bu kadar gülü seviyorsanız.
Doğru.
yani fıstık çamımız bile var.
Etrafta deniz olan bir bölgede oturuyoruz. Buradasınız. Nasıl denize olan ilişkiniz?
Yani denizde şöyle eskiden e, haftada iki üç defa arkadaşlarla toplu halde gidiyorduk. Ama son zamanlarda biraz azaldı işin doğrusu. Yani bazen e, işte ne bileyim ikimiz sadece İki haftada bir, bazen haftada bir belli olmuyor. Ama yani çok sık değil.
Şöyle söyleyeyim, şöyle söyleyeyim. Bahçeden çıkmak istemiyoruz. Olay o.
Hmm.
<laughs> Evet.
Ha, mutlu olduğunuz yer burası.
Gittiğim zaman da özlüyoruz burayı. Onun için bir an evvel gelelim.
İşte evet, fark ettim.
Evet.
Yani zaten mutlu orada da oraya da gidebilirsiniz. Her yere gidebilirsiniz.
Tabii tabii.
Problemi yok. Ama istediğiniz yerdesiniz yani.
Tabii günü birlik gidiyoruz ya, o sorun olmuyor.
Hiç sorun yok. En güzel şeylerden bir tanesi de arkadaş ortamınızı yakalamış olmanız.
Evet.
O mesela işte bisiklet turları, yürüyüş turları yapıyorsunuz falan. Kendi arkadaş grubunuzu kurdunuz.
Yani bir dönem burada bisiklet grubu vardı. Ee, o onlarla birlikte e, orta şeye Dalaman'a, şey pardon Dalyan'a, Köyceğiz köyünden, arka yollardan, e, daha sonra Horoz'dan, o arkadan Ekincik yolundan bisiklet turları yaptım.
Hı hı.
Şu anda e, ona çok ihtiyaç, yani daha doğrusu zamanım yok.
Evet.
Çünkü o kadar dolu, bütün zamanımı doldurdum. E, ama yürüyüşlere katılmaya çalışıyorum.
Aklıma bir şey geliyor. Şimdi dediniz ya, torun yok. Kız evlenmedi.
Evet.
Ondan sonra sigaranız yok, kötü alışkanlığınız yok, bir şeyiniz yok vesaire.
Kahve falan filan yok onlar.
On, öyle bir şeyler yok.
Aynen öyle.
İşte o zaman karşılık. Şimdi o kadar köpek görüyorum. Bunların mamaları,
Ya.
Evet.
şeyleri falan. Demek ki oradan vermediğiniz paralar, masraflar bunlardan çıkıyor.
Evet, evet.
Tabii tabii.
Bunlar çıkartıyor.
Bunlar yani şöyle diyeyim, on günde on beş kilo rahat yiyorlar.
Bunlar bizim canımız.
Oh
Onlar,
Mama.
maşallah.
onlar bizim canımız ama.
Yani o zaman beş tane köpek gördüm.
Beş tane.
Kedi var mı?
Var.
Üç kedi.
üç kedi sekiz. iki de siz on. Tavuk?
kırk tane.
kırk elli. elli, bin, elli nüfusla burada yaşıyorsunuz yani.
Evet. Çok kalabalık.
<laughs> Öyle diyebiliriz.
Çok kalabalık bir aileyiz.
Daha önce şeylerimiz vardı. Kaz,
Ördek.
Oo.
ördeklerimiz vardı.
Ördeklerimiz şeye katıldı, sürüye katıldı.
Bir kısmı sürüye katıldı.
Yani yaban, yaban sürüye katıldı gittiler.
Uçarken gitti. Yaban ördekleri zaten.
Ya teşekkür ediyorum. Çok yürekten söylüyorum. Tanıştığım için çok memnunum.
Biz de çok memnun
Biz de, biz de, biz de.
Tamam mı?
olduk. Biz de çok memnun.
Çok memnunum.
Lütfen, lütfen doğaya saygı gösterelim.
Şöyle ablamla yan yanayız. Evet.
Ee, doğaya saygı gösterdiğimiz sürece biz varız.
Şu günlük ağaçlarını lütfen kesmesinler.
Ciğerimiz yanıyor ama şu kafalar
Evet, evet.
Evet, maalesef.
e, biz değişmesi lazım. O geriyor bizi tabii ki.
Yani.
E, son sorum. Bu arsayı iki bin üç yılında kaç paraya aldın?
Ee, on altı,
<laughs> Çok komik bir şey çıkacak.
İki dönüm.
on altı bin liraya aldık.
Hı hı.
on altı
Dönümünü
İki dönüm.
bin.
sekiz bin liradan on altı bin
iki dönüm.
Hı hı.
liraya iki dönüm aldık.
on altı bin T L'ye iki bin üç yılında
Evet.
Evet.
bu arsayı almışlar arkadaşlar.
Kendimiz çevirdik. Tellerini falan hep kendimiz yaptık.
Boş araziydi, bitti. Peki. Teşekkürler sohbetiniz için tekrardan.
Teşekkür ederim.
Teşekkür ederiz.
Bir sonraki videoda bilmiyorum nerede olacağım. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
<laughs>